Bugün Hazal'la beraber e, Brookhaven'deyiz, değil mi? Başlattım. Selamlar yazalım. Selamlar. Selamlar, değil mi? <laughs> Bu kim be? E, Hazo, Hazal. Hazal yazın be, Hazal. Ha. Aa, hadi dans edelim biraz ya. Ya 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 ya. Ay, ay dur, mecazi anlamda dedim. Mecazi anlamda dedim. Amda a dedim. Dedim. Ha. Git ya kız, git git. Git. Kızım sen git, Hazal demiyorum. Ay, e, arkadaşlar e, denizde kamp yapacağız. Ay ne yapıyorum ben? Denizde kamp yapacağız. O yüzden e, o yüzden yani denizde kamp yapacağız. Denizin içinde nasıl yapacağız? Hani böyle şey var ya, niye durdu Hazal? Heh. Buraya gelmek. Zıpla. Ee, buradan gidebilir misin acaba? Arkadaşlar geldik. Bakın şurada de şey var ya, ben de giderim. Bekle ben gideyim. Hop gidelim. Ben de buradayım. Hop çıktık. Sohbet edeceğiz. Yağmurla ilgili. Yağmur bana küsmüş. Şimdi yazalım. Yağmurla ilgili konuşacağız. Yağmurla ilgili ile konuşacak. Kon olsak. Hadi bakalım ne diyecek Hazal. Ne diyor? Bakın bir şey yazıyor şu anda. <laughs> Bir şey yazdı ama gözükmüyor. Hop kalp. Kayıt. Kayıtta zaten. Kayıtta. Kayıt oluyor. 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 Aa, kartal oluyor. Kayıt oluyor. Oluyor kayıt.
Dur. Oluyor kayıt. Ne sım yazalım. Geliyor. Nereye götüreceğiz abi bize? Geliyorum ya. Ay yine mesaj. Ne oluyor? Galiba gizli yeri gösterecek. Evet, buradaki biliyorum. Biliyorum burayı ya. Biliyorum burayı. Biliyorum burayı. Burayı. Evet, yazdık. Ay çok sıkışık. Silah alalım. Ya neredesin Hazal? Ana ha. Ay, nerede? Hazal nereye gittin? Ana nereye? Ha, üst katta. Ben de gideyim. Nasıl çıktı o üst katı ya? Ana nereye gitti? Kızım nereye gidiyorsun ya? Ana. Yok. Kız nereye gittin? Ana. Ha burada. Gördüm seni. Gördüm. Arkadaşlar size bir şey gösteriyorum şimdi. Hemen şuraya giriyorsunuz. Şunu alıyorsunuz. Buraya girdiğinizde ee, burada şeyler var. Buna tıklıyorum ben. Bakın. Ay bir dakika. Ay girsene şuraya. Neyse bu olmuyor. Ben de şuradan alırım.
Yarım porsiyon kabak, yarım porsiyon incir bir arada.
Hmm. Girsene şuraya. Atarım atarım. Atarım. Heh, attım. Ne yazdım şuraya? Abone ol. Ben de ya yapayım öyle. Dur. Şeyi alayım buradan. Şey. Hayır bu değil. Bu ne? Aa. Ben şuraya bir şey yazayım. Like atın. Like atın. Yani like. Hı. Bu bi bu bu bam. Let's go body body bu. Ne oldu?
Aşkım dur, ölme ölme. Ölme. Ölme ölme. Ha, bunu göstermiş arkadaşlar, bakın. Ee, burada ay pardon. Şu <laughs> gördünüz mü? Ölme tamam. Tamam ya. Bak. Oo, olmadı böyle, çok kötü duruyor. Bu ne ya, ne koyuyor? Ben de yardım edeyim sonra. Ee, eşya sınırına çıkıyor. Ben de şuralardan koyayım. Pembiş olsun. Hmm, başka ne olabilir? Şuralardan yapalım. Ha, o güzel. Ben şunu alayım da koyayım. Şuraya güzel yok, olmadı buraya be. Buraya koyalım. Yok, olmuyor buraya. Çok arkada kalıyor. Bu sefer burada da olmuyor. Şöyle şuraya koyarsak. Heh, oldu bura. Mum dizelim. Beyaz mum olur. Şuraya, ay dur, olmadı oralara. Şuraya. Eşya sınırı bitti galiba. Aa! Ya ne güzel koymuştum onu. Aa, nasıl yapacağım ben şimdi onu ya? Ee, Hazal, yarın bizim şeyimiz var. Neydi kız onun ismi? Ee, dans yapacağız on dokuz Mayıs için. Tabii yarın on dokuz Mayıs için değil. Aha, harita eşya sınırını geçtim. Şu muma gerek yok bence. Başka bir şey koyalım onun yerine. Ee, bakalım bakalım. Aha. Evet, evet çok güzel. Şöyle havuz koyalım şuraya da. Yok, olmadı havuz. Kum. Kum şeyi koyalım. Kum. Kapatalım bunları da. Oh, çok güzel oldu be. Ha, bu ne, tuvalet. Çişimi yapıyorum ben. Yiğit'le oynamıştım. Yağmur da vardı orada. Hazal. Aşkım. Tuvaleti gelmiş, ben şu oturayım. Ay yüzüm nasıl arkadaşlar? Ama liste katsın arkadaşlar. Tabletten girecekmiş. Liste ya o. Ay geldi. Ye küçüldü, ben de küçüğüm zaten de. Arkadaşlar Uzan'ın neredeydi ya? Uzan'ın. Ana Uzan'ın. Nerede ya, ben göremiyorum Uzan'ı da. Otururum ben de. Ah Hazal.
Karakter. Ben de karakter yapacağım ya. Hmm. Hemen kıyafetlere girelim. Bakalım ne varmış üstlerde. Hazal bir dur yerinde ben de yapacağım karakterimi. Ay bu çok kötü oldu. Ay bir ki altıma da ne giysem. Bu nasıl? Yok ya, iğrenç. Bu nasıl? Bu da çok kötü. Ne ya? Ayakkabısı nerede? Aa, o altı arıyorum. Şu nasıl olur? Bir dakika, olmadı. Hmm, o altı arıyorum şu anda ben. Nasıl oldu? Nerede o? Ben aramı bir gün buldum da burada. Şu an nerede acaba? Hah, buldum. Üst dörde bulacağım ya. Neyse arkadaşlar. Başka bu nasıl olur? Yok, bu nasıl olacak? Evet, bu güzel oldu işte. Bu da kaydedelim. Evet, kaydettik. Geldi. Devam ediyor mu? Evet. Evet. Yapalım. Evet. Aa, liste katıyor. Dur, liste katayım. Yım. Liste katayım. Bekle. Liste katacağım. Bir dur. Adı ne ki? Dur neyse. Ha, Hazal Jüsü. Ha, arkadaş mıyız? Ne? Ee, F, boş ver, boş ver. Videoda izlersin. O da izlersin. Hadi. Bak gel, bir şey göstereceğim. Gel kanka. Ha, e, niye alınmıyor neyse. Koş koş koş. Hmm, gidelim gidelim. Size, sana gizli bir yer göstereceğim. Arkadaşlar da görürüm. Eh. Ha şey çıkalım. Da da. Ha çıktım. Eh. Ay düştüm şuradan. Çıkayım. O ya çıkıyorum da düştüm hemen. Ay tuvalete yapacağım. Benim tuvaletim yok.
Ha. Hop bir bırak. Bak Hazal. Şu bebeğe bakın ya. Çok eskimiş. Çok korkunç. Çok korkunç değil de yani. Işık. Biliyorum. Ee, tamam. Zım. Ay. Ti. O zaman atladım. Gel buradan çıkak. Bak şimdi bir şey daha göstereceğim şimdi Hazal arkadaşlar. Bizim şeyimiz orada. Burası sıcak havuz. Burada. Burası çok sıcak. Böyle kırmızı gözüküyor. Gördünüz mü alttan? Oo, bayağı bir sıcak. Hem de. Arkadaşlar şarjım bitiyor. Hepinize görüşürüz. Bay bay.